Merhabalar, 4Life TV'de Sessiz Dostlar programına hoş geldiniz. Öncelikle bizlere gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Gönderdiğiniz güzel yorumlar ve geri bildirimler gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Bu hafta yine çok güzel bir içeriğimiz var. Nişantaşı'nda bulunan Sosyal Köpekler Kulübü'nde sizler için çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Oranın hem işletme sahibi hem de köpek eğitmeni Cengiz Doğan'la yaptığımız güzel bir röportaj var. Mutlaka bölgedeki insanlara tavsiye ettiğim bir mekan. Biraz sonra röportajımızda göreceksiniz zaten. Otel, kreş, işte tıraş ve köpek eğitimi. Aynı zamanda pet shop eğitimleri veriliyor. Özellikle hayvanseverlerin en çok ihtiyaç hissettiği ve arayış içerisinde olduğu pet taksi. Ülkenin neresinde olursanız olun pet taksi hizmeti veriliyor. Bu da çok güzel bir şey. Ve kreş. Hep otel biliriz, işte tatile gideceğiz, bir yerlere gideceğiz, köpeğimizi, kedimizi nereye bırakalım ki burası sadece köpekler için arkadaşlar. Bir de kreş hizmeti var. Yani otel olarak bir gün, iki gün, üç gün bırakabiliyoruz ama çalışıyoruz, o gün işimiz var veya o gün köpeğimizin bir sağlık sorunu var, gözetim altında kalması gerekiyor. Evet, işte tam bu noktada kreş. Kreş hizmeti de veriyorlar. Yani günün belirli saatlerinde bırakıyorsunuz. Bir ev ve aile ortamı gibi bir yerde ki birazdan göreceksiniz oranın sakinlerini, evin çocuğu modunda ilgileniyorlar. Mutlaka gitmenizi, görmenizi veya ihtiyaç hissettiğinizde iletişim numaralarını zaten paylaşacağız. Destek almanızı tavsiye ediyorum. Bir de orada gözlemlediğim, çok ilgimi çeken ve hoşuma giden ki Cengiz Bey'in hayvanlara olan sevgisini zaten biliyorum. Şöyle ki biliyorum, bunu söylemeden edemeyeceğim. Kendisi Çatalca bölgesinde, havaalanı bölgelerinde sahipsiz, oralardan, mahallelerden, bir yerlerden toparlanıp başıboş bir şekilde atılmış, hani ne olursa olsun şeklinde terk edilmiş hayvanların da koruyucu meleğidir aynı zamanda. Bu anlamda da gerçekten benim çok takdir ettiğim bir insandır. Bir de bulunduğu işletmede, mekanda kesinlikle öyle köpekler kafeslere falan konulmuyor arkadaşlar. Göreceksiniz, isminden de anladığınız gibi oldukça sosyaller. Orada arkadaş edinmişler, hep beraber takılıyorlar ama bazılarının özel durumları, özel ruhsal bir takım şeyleri olabiliyor. Onlar da yine kafeslere konulmuyor arkadaşlar. Cam bölmeler ve gayet rahat yaşam alanı, sosyal alanı, yemek alanı gibi yerleri var. Birazdan göreceğiz zaten bunları. Şimdi röportajımıza dönebiliriz.
Sosyal Köpekler Kulübü'nün faaliyet alanları nelerdir?
Sosyal Köpekler Kulübü'nün faaliyet alanları pet otel, pet kreş, eğitim, gezdirme hizmetlerimiz, pet taksi ve pet nakil hizmetlerimiz,
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
bunlar mevcut.
Bu pet taksi hizmetlerinde sadece şehir dışı mı, şehirler arası da götürüyor
Şehir içi ve şehirler arası. Aynı zamanda her ikisini de yapıyoruz.
musunuz? Peki atıyorum Ankara'da arayan olan bir arkadaşım sizi aradığı zaman da yardım edebiliyor musunuz?
Tabii tabii tabii. Ankara haricinde bütün iller için geçerli.
Hı hı. Yani hayır, sadece İstanbul'dan arayıp da benim işte köpeğim İzmir'e gidecekti, benim köpeğim Antalya'ya gidecekti değil.
Evet.
Türkiye'nin herhangi bir yerinden de sizi aradıkları zaman tamam.
Tabii tabii gün veriliyor. Ona göre bir güzergah ya da rotasyon belirleniyor. Ona göre alım günü, bırakılış günü belirleniyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ona göre ayarlanıyor yani.
Peki bu eğitim dediniz. Eğitimleri
Eğitimlerimiz genelde sosyalizasyon üstüne daha çok ağırlıklı.
Hı hı.
Hani agresif köpekler oluyor, sosyal olmayan köpekler oluyor, izole edilmiş, diğer köpeklerle bağlantısı olmayan köpekler genelde problemleri çok fazla oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Onları toparlamada bayağı şey yapıyoruz, uğraşıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında itaat eğitimleri oluyor. Temel itaat, ileri itaatleri falan.
Hı hı.
Koordinasyon çalışmalarımız oluyor. Ama daha çok ağırlıklı sosyalizasyon ve itaat eğitimleri.
Evet. Peki bu eğitimlerde daha çok büyük ırklar mı, küçük ırklar mı?
Hiç fark etmez. Boyutları hiç fark etmez. Küçük de olabiliyor, büyük de olabiliyor.
Hı hı. Peki eğitimin süresi ne kadar oluyor?
Yaklaşık 1-1,5 aya tekabül eden bir süreç.
Hı hı.
Kendi özel olarak evlere gittiğimiz eğitimlerimiz de oluyor. Buraya aldığımız, burada sosyalizasyon yaptığımız köpeklerimiz de oluyor.
Hı hı.
1,5 aylık süreçte ilk 2 hafta kapalı ortamda, sonraki hafta açık ortamda dış uyaranlara tekabül eden bir sürede yapıyoruz eğitimi.
Hı hı. Hı hı.
Sonraki hafta, en son haftada kendi sahibiyle beraber adaptasyon çalışması yapıyoruz.
Peki eve gidip eğitim verdiğiniz zaman ne şekilde oluyor? Benim köpeğim var, eğitim için geldim.
Şöyle genelde haftanın 3 günü evlere gidip yarımşar saatten atıyorum 45 dakika aralığı tekrarlar yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Eve gitmemizdeki avantaj sahibiyle bile beraber çalıştığımız için birebir adaptasyonu, köpekle adaptasyonu daha çabuk olabiliyor.
Hı hı. Hı.
Dolayısıyla buraya aldığımız zaman bizle adaptasyon oluyor. Sonrasında adaptasyon olayını sahibine aktarmamız bir haftayı buluyor mesela.
Evet.
Ya da 3 ders ya da 4 ders.
Evet. Hı hı.
Ama evlere gidip çalıştığımız zaman bir tık daha iyi olabiliyor.
Aynı anda.
Görsel tabii ki yani görüyor, sürekli bizle derste iştirak ediyor ve çalışmalarımızı sahibiyle beraber uyguladığımız için çözülme olasılığı evlere gitme olasılığında daha daha iyi oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu sadece sosyalizasyon eğitimi mi veriyorsunuz?
Yo yo, temel itaat, ileri itaat, sosyalizasyon, davranış problemleri nelerse onların üstüne.
Evet. Evet.
Ama şöyle diyeyim size, her köpeğin itaat eğitimine ihtiyacı var.
Evet.
İtaat eğitiminden sonraki dönemlerde davranışlarda bozukluk varsa davranışı toparlıyoruz.
Hı hı.
Sosyalizasyonda sıkıntı varsa sosyalizasyonunu biraz daha çoğaltıyoruz.
Hı hı. O davranışlarda bozukluk dediğiniz şeyler nelerdir?
Onlar ısırmalardır, işte kıyafet parçalamadır, evin bir tarafını kemirmedir vesaire vesaire böyle problemler olabiliyor.
Evet.
Onlar sahip ve köpek arasındaki liderlik ve yöneticilik olayını biraz daha pekiştirerek seanslı şekilde çalışmaları yapıyoruz.
Aha. Evet, köpeklerde duygu biraz daha karışabiliyor değil mi?
Evet. Aynen, aynen, aynen.
Yani itaat
Ya genelde şöyle, özellikle bayanlarda çok fazla görüyoruz bunu. Kendi çocukları gibi davranınca orada bir evet problemler çıkabiliyor.
Evet. Öyle oluyor. <laughs>
Dolayısıyla onları böyle yönetici rolüne sokup sonrasında problemi toparlamayla kademe kademe ilerliyoruz.
Evet. Evet, ben buna benzer bir şey yaşamıştım. Yıllar önce bir teriyerim vardı.
Evet.
Veterinere gitmiştik. Beni gördüğü zaman aşırı tepkiler veriyordu. Şey dedim, normalde onun size itaat etmesi gerekir ama o öyle bir hale gelmiş ki sizin ona itaat etmeniz gerekiyor.
E tabii yönetici olmanız lazım. Yani yöneticinin o değil sizin olmanız lazım.
Evet, o biraz.
Öyle olunca çünkü içgüdüsel olarak sizi bütün hayatı sizi çözmekle geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla bütün atıyorum 2-3 ayda aldınız. 2-3 ay sonra sizin bütün olayınızı çözüyor. Eğer yönetici olmazsanız.
Evet.
Sonrasında tabiri caiz parmağınıza takıp parmağına takıp oynatabiliyor yani sizi.
Ha.
Onun için belli kurallar silsilesinde ilerlemek lazım.
Peki bu eğitimi aldıktan sonra sahibinin davranışlarında da bir değişiklik olmazsa?
Zaten eğitimi aldıktan sonra o davranış modelini hayat biçimine çevirmesi lazım.
Hı hı.
Eğer aldığı bir ay biraz toparladı ufaklık, sonrasında eski moduna dönerse geçmiş olsun. Hiçbir şey yaramaz.
Ama bu arada sanki biraz sahip de eğitilmesi gerekiyor gibi oluyor.
Evet, zaten daha çok ağırlıkta biz köpeklere öğretiyoruz.
<laughs> Evet. Evet.
Daha çok sahiplerine öğretiyoruz. Yani sahibini değiştirme yoluna gidiyoruz.
Evet.
Sahibi değiştiği zaman zaten köpek ister istemez kendi başına içgüdüsel olarak değişiyor.
Evet.
O garanti. Önemli olan sahibi.
Evet.
Biz tekrarlarımızı, adaptasyon çalışmalarımızı yapıp bütün adaptasyonu sahibe yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Sahiple köpek arasındaki adaptasyon kuvvetli hale gelince itaatle, sosyalizasyonla, başka şeylerle, işte hareketlerle vesairelerle, egzersizlerle otomatikman çözülmüş oluyor ya da birçok problemi, %90 problemi çözülmüş oluyor yani.
Hı hı. Evet. Hı hı. Yani şöyle olmuyor. Ben işte eğitim aldırdım ama hiçbir şey değişmedi. Yine aynı dediği zaman.
Genelde ya şöyle o tarz şeylerle denk geliyoruz. İşte eğitmen arkadaşlarımın problemleri de böyle şeylerde oluyor.
Hı hı.
Birçok sahibi de gördüm, birçok eğitime de gittim. Böyle işte biz eğitim verdik de hiçbir şey yaramadı falan. Benim ilk sorum mesela onlara eğitim bittikten sonra ne kadar tekrar yaptınız? Ne kadar çalıştınız?
Evet.
Kimisi şey diyor ya işten güçten işte vakit bulamadım da işte yapamadım da.
Evet.
Tekrar yapmadığınız sürece hiçbir şekilde verim alamazsınız.
Evet. Evet.
O eğitime gittiği sürece çok iyi bir hale gelir.
Hı hı.
Sonrasında eğitimi bittikten sonra tekrarlarını yapmazsınız. 2 ay sonra bilemediniz 3 ay sonra eski haline tekrar geri döner.
Hı hı.
Çünkü siz kendinizi değiştirmemiş oluyorsunuz.
Evet. Yani zaten normalde bizlerde de öyledir ya, yani 21 gün bir şeyi sürekli rutin olarak yaptığımız zaman artık alışkanlığa dönüşür.
Evet, problem. Evet. Aynen öyle.
Sahiplerin de ama demek ki
İşte yaşam biçimini değiştirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü problem zaten sahibinin ve köpeğin yaşam biçiminden kaynaklanmış.
Evet. Bir yandan da
Dolayısıyla yaşam biçimini onunla beraber değiştirirse daha kaliteli bir yaşam modeline dönmüş olur.
evet. Yani bu evet, köpek eğitimi çok önemli bir konu.
Kesinlikle.
Beslenmesi kadar önemli bir konu. Çünkü bazen gerçekten sıkıntı yaratabiliyor.
Kesinlikle. Evet.
Ciddi sıkıntılar yaratabiliyor.
Ya tabii yani şöyle bir şey var.
Özellikle evde beslenildiği zaman.
Şimdi genelde ufak köpekler mesela maksimum sıkıntı yaratması diğer köpeklere atakları, diğer insanlara atakları ama kilo ve boyut açısından ufak oldukları için bu çok da öyle dış dünyaya böyle yansımıyor. Ama büyük cins bir köpeğiniz varsa, büyük ırk köpeğiniz varsa tabii bu diğer faktörleri çok fazla zorluyor.
Evet. Hı hı.
Çekiştirmesinden tutun diğer köpeklere atakları hani kısıtlı bir hayata dönüş oluyorsunuz.
Evet.
İzole, köpeğinizle birlikte izole bir hayata dönmüş oluyor. Sosyal olamıyorsunuz. O daha büyük bir sıkıntı mesela.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bunun en büyük problemleri küçük ırklarda daha çok görülüyor.
Hı hı. Yani eğitim aldığımız zaman biz bir ay, 1,5 aylık bir süre içerisinde köpeğimizin eğitimini tamamlamış oluyoruz.
Evet.
Ama tabii ki bunun sürekliliği, devamlılığı, yerleşip kalması bizim de aynı şeyde devam etmemiz
Evet. Tabii yani yaşam modelinizi değiştirmeniz tamamıyla sürekli tekrarlar yapmanız, ara ara çalışmalar yapmanız. Çalışma yapmakta ki kastım günlük 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika. Bu kadar. Hani günlük 15 dakikanızı köpeğinize ayırmanız gerekiyor.
Ama şimdi şöyle bir şey geliyor aklıma.
En az.
Yani biz gerçekten biraz çocuğumuz gibi seviyoruz. Şimdi ben eğitimi aldırdım mesela.
Evet.
Siz bana ne tip mesela şeyler verirsiniz?
Evet.
Atıyorum ne dersiniz bana?
Ya şimdi şöyle.
Çalışma şeyimiz nedir bizim? Yani ona fazla ilgi göstermeme olayıysa onu hiç kimse biz yapamayız gibi geliyor bana.
Şimdi şöyle bir durum var. Eğer köpeğinizin istediği şeyler üstüne yoğunlaşıp köpeğinizin her istediğini yaparsanız, atıyorum sevgi. Sevgi istedi, sevgiyi verdiniz.
Çocuk eğitimi gibi biraz aslında değil mi?
Aynen. Mama istedi, mamayı verdiniz. Ödül istedi, ödülü verdiniz.
Evet.
Gezmek istedi, çıkardınız, gezdiniz. İstediği yerlere gittiniz, onun istediği yerlere gittiniz. Bunların hepsi eksi.
Evet.
Bunların hepsini artıya çevirmeniz şöyle bir şey olacak.
Hı hı.
Sevgiyi siz isteyip siz sonlandıracaksınız.
Hı hı.
Dışarıda çekiştirmelerde mesela sizin istediğiniz yere gideceksiniz daha çok genelde.
Evet.
Tuvalet haricinde.
Evet.
Oyunu siz başlatıp siz bitireceksiniz tarzında şeyler.
Evet.
Bunlar zaten sizin yönetici olmanızın sebep olur.
Hı hı.
Eğitim sırasında zaten bunları da uygulayacaksınız ki bir an önce adaptasyonunuz kuvvetli hale gelsin.
Hı hı. Sadece sosyal eğitimler mi veriyorsunuz? Köpek eğitimleriyle ilgili çünkü çok detaylı, onları bizim hayatımızı kolaylaştıran birçok şeyleri de var.
Evet.
Mesela görme engelliler için olan köpeklerin eğitimleri farklı.
Tabii. Rehber köpekler, işte arama kurtarma, main training, o olayları zaten hani onlar için büyük alanlar lazım ama onların eğitimini veren arkadaşlarımız da var.
Evet. Hı hı. O konularda yine şeyindesiniz.
Tabii, tabii, tabii.
Çok güzel. Peki bu gezdirmeyle ilgili bir faaliyetiniz var sizin bir de.
Tabii gezdirme hizmetimiz de evlerden alıp evlere bırakıyoruz.
Evet.
Sabah belli bir saat, akşam belli bir saatte sürekli bir düzen halinde
Hı hı. Evet.
sabahları evlerinden işte saat 8.30-9 aralığında alıp 1,5-2 saat vakit geçirip park ortamında sonrasında geri dönüyoruz.
Hı hı. Evet. İşte bu çok önemli çünkü insanlar yoğun, özellikle iş hayatının içerisindeyken veya bebeği oluyor, çocuğu oluyor.
Evet, evet,
Eskisi gibi onu sokağa çıkarıp gezdirme olaylarına giremiyor.
evet.
O devre noktada çok büyük açık yani.
Kesinlikle yani çünkü köpekler enerjileri fazla olan varlıklar.
Büyük olunca özellikle.
Dolayısıyla özellikle büyük olunca enerjiyi artırmazsanız çeşitli problemlerle karşılaşırsınız. İşte bahsettiğim davranış problemleri.
Hı hı.
Bunların birçoğu fazla enerjiden kaynaklanıyor zaten.
Sağlık açısından yani ruhsal olarak değil, sağlık açısından da çok önemli.
Ki yani sağlık açısından da çok önemli. Tabii tabii kesinlikle çok önemli. Sonrasında mesela çok fazla kilo alıp fizik yapısının değişmesine ve çeşitli sağlık problemlerine dönüşebilir.
Evet. Hı hı.
Böbrekten tutun karaciğere kadar. Gündelik olarak en az bir köpeğin 1-1,5 saat dışarıdaki ortamda en az bulunması gerekiyor.
Hı hı.
Yani insanlar köpeklerini alıyorlar.
Evet.
İlk aylarda mesela ilgileniyorlar. Çünkü niye ilgileniyorlar? İşte tuvalet alışkanlığını oturtma olayları, düzene sokma olayları için ilk aylarda bayağı ilgileniyorlar.
Hı hı.
Çoğu. Sonrasında bir rutin oluyor. Değişik bir rutin. Tabii dış etkenler, işte iş dünyası vesaire, geçim sıkıntısı bilmem ne olaylarından dolayı böyle bir kendilerini geri çekiyorlar köpeğine karşı. Köpeğiyle birlikte daha doğrusu. İşte köpeğine sabah akşam sadece çiş kaka turu 10 dakikalık 15 dakikalık turlar yapıp sonrasında eve koyuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Mental olarak yorulmuyor, fiziksel olarak yorulmuyor. Depresyona girebiliyor. Sonrasında mesela çözülmeyen sağlık problemleri olabiliyor, Allah göstermesin.
Evet.
Hani onun için mesela köpeğin en az gündelik olarak 1 saat, 1,5 saat zaman diliminde dışarıda olması gerekiyor. Park ortamlarında diğer köpeklerle sosyalleşmesi gerekiyor. Dediğim gibi mental olarak, koku olarak Kafa olarak bayağı rahatlayıp ihtiyaç, kesinlikle ihtiyaç.
İhtiyaç, lüks değil ihtiyaç. Ve kendileri yapamıyorlarsa sizden destek alabiliyorlar.
Biz işte aynen gezme gruplarında mesela öyle bir avantajımız. Onlara göre biz onların avantajı oluyor. Biz vakitleri olmadığından dolayı biz sabahları evlerinden alıyoruz.
Evet.
1,5-2 saat park ortamında diğer köpeklerle yaklaşık 20-25-30 köpek oluyor.
Hı hı.
Akşamında da aynı periyot şeklinde devam ediyor.
Hı hı.
O köpeklerle diğer köpekler arasında bayağı fark görüyorsunuz. E tabii yani tabii sürü psikolojisi ve sürü olarak bayağı mental olarak çok çok iyi hale geliyorlar.
Sosyalleşiyorlar. Arkadaşları oluyor onların da yani sonuçta. Hı hı.
Mesela bize otele gelen köpeklerde gezme grubundaki gelenler ve gezmeyle alakası olmayan dışarıdan başka semtlerden gelen köpekler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Arasındaki farkları biz çok net görüyoruz.
Evet.
Bayağı fark var.
Saatleri kendileri belirleyebiliyor mu? Mesela benim 5'te olmasa sabahleyin ben çıkarabiliyorum ama akşam çıkmasını istiyorum.
Saat şöyle, isteyen mesela sadece sabah grubuna verebiliyor.
Hı hı.
İsteyen sadece akşam grubuna verebiliyor. İsteyene sabah akşam grubu alabiliyoruz.
Evet.
Öğlen grubumuz da var. O daha az bir süre. 1 saat gibi bir süre.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında sahiplerinden bizim saatlerimiz olmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Bir düzen olsun diye.
Evet, pet shop hizmetiniz de var galiba. Onu da normal telefonla sipariş verilebiliyor mu?
Tabii pet shop. Tabii de yakın çevrelere telefonla sipariş götürebiliyoruz.
Hı hı.
Hani zaruri ihtiyaçlar işte tasmadır, yağmurluktur, mamadır vesairedir.
Hı hı.
Birçok ürünümüz var.
Evet, ürün kalemleriniz, kıyafetlerinize bayıldım.
Daha daha, <laughs> daha çok hizmet ağırlıklı.
Renkler harika. Evet.
Daha çok işte oteldir, kreştir, eğitimdir. O tarz şeylere daha çok yoğunlaşıyoruz.
Evet. Yani sosyal köpeklerde kreş eğitimimiz, pet otel olarak da biz biliyoruz bunu.
Evet.
Bu şekilde de geçiyor.
Otel, kreş, sabah işte kreşteki mantık sabah getirip atıyorum 2 saat sonra alan da var.
Hı hı. Hı hı.
8 saat sonra da alan da var.
Otel olarak da
Otel olarak bırakıp gecelik kalanlar da var.
hizmet bu şekilde de var ama değil mi?
Tabii. Tabii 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 tabii.
Yani bizim hep kreş var.
Aa,
Belli bir saatte bırakabiliyorum zaman diliminde. Akşamleyin gelip alıyorum.
tabii.
Otel dediğim zaman da haftalık, günlük bırakıp gidebiliyorum.
Haftalık, günlük, 2 günlük, 3 günlük bırakıp gidebiliyorsunuz.
Onun şartları var mı?
Şöyle şartları var. Bakanlığa bağlı olduğumuz için çeşitli zaman aralıklarında denetleniyoruz.
Evet.
Dolayısıyla karnesini getirmek şartı. Eğer alerjik bir reaksiyonu varsa kesinlikle mamasını getirmesi şart.
Hı hı. Özel durumlarda mamamızı getiriyoruz.
Özel durum tabii ama hani herhangi bir reaksiyon yoksa biz kendimiz de mama verebiliyoruz.
Evet.
Ama karne şart ve karnenin içerisinde bütün periyot aşılarının yapılması detaylı bir şekilde şart.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Bu çocuklar da galiba otelin misafirleri.
O çocuklar bizim gezme grubunun çocukları, günlük sürekli her gün kreşe gelen çocuklar.
Evet. Hı hı. Evet.
Sosyal olan grup böyle free takılıyor.
Birbirleriyle sosyal olanlar böyle bu şekilde takılabiliyorlar.
Evet, evet, evet.
Ama biraz hırçın olanlar zaten ekranlarda da göreceğiniz gibi içeride özel Ayrı ama yine ferah bir yerde.
Tabii tabii.
O çok güzel.
Ayrı bölümler ama görsel olarak cam yaptık ki hani hem sosyalizasyonları iyi olsun.
Evet. Evet.
Sürekli bir duyarsızlaşsın yani. Geçen köpeklere, oynayan köpeklere, seslere vesaire izole etmiyoruz.
Hı hı. Evet. Çelik kafeslerde olmalarından iyi yani.
Ayrı bir, aynen ayrı bir bölüm yapıyoruz. Zaten birazdan göreceksiniz.
Hı hı. Evet.
Camlı bölümler görsel olarak da görsünler ki hem sosyalleşmesi daha iyi hale gelsin hem de mental olarak sıkıntı yaşamasınlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi faaliyet alanlarınızda kreş, otel, tıraş, eğitim, pet shop, gezdirme ve pet taksi var.
Evet.
Ve aynı zamanda biz sizin sokak hayvanları ile ilgili çok duyarlı olduğunuzu da biliyoruz Cengiz Bey.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani bu anlamda Cengiz Bey gerçekten hani bizim bir sloganımız vardır ya, seviyoruz böyle işletmeleri dediğimiz bir işletmedir. Her zaman sokaktaki hayvanları da kollar, ormandaki hayvanlara desteklerini hiçbir zaman.
Tabii besleme zamanlarımız oluyor özellikle kışları.
Evet.
Arabayı dolduruyoruz, çeşitli noktalara arıyoruz.
Hı hı.
Çatalca'da aynı zamanda kendi köpeklerim de var.
Evet.
Onları açık alanda bahçeli ortamları falan var.
Hı hı.
Onlara gidip aynı zamanda mamalarını sağlarken çevre köylerden geçip besleme yapıp öyle dönüyoruz.
Tamam. Cengiz Bey, biz değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ekranlarda zaten Instagram adreslerinden, telefonlarından size ulaşabilirler.
Evet. Tabii ki.
Tamam o zaman. Çok teşekkürler. Evet, bu güzel çocuklarla, bu sessiz dostlarımızla, bu paticanlarla bir arada olmak gerçekten inanılmaz güzel bir duyguydu. Gerçekten çok sosyaller, çok misafirperverler, çok güzel bir gündü. Ben buradan tekrar Cengiz Doğan'a bize verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Oradaki sessiz dostlarımızla ilgilenen diğer çalışan arkadaşlarımıza da aynı şekilde. Çünkü onların ne kadar özverili, ne kadar ilgili ve gerçekten onlara çok sevgi dolu baktıklarını gördüm. İşimi yapıyorum ben <clears throat> gibi bir şey yoktu. Bunu görmek de beni gerçekten çok mutlu etti ama Cengiz Bey zaten bu konuda Her türlü hassasiyeti göstermiş. Yani bu her şekilde belli. Ben tekrar teşekkür ediyorum kendisine. Bu haftaki sizler için derlediğimiz bilgiler bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirim çanını açıp sevdiklerinizle paylaşmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Ekranlarınız aydınlık olsun.